Tembellere özel tembel atıştırmalık tarifleri vermeye geldim. Aslında ben de sizin kadar tembelim bu arada. İlk tarifimle başlıyorum. Tembel dondurması yapacağız. Hem de sağlıklı bir şey olacak aslında. Yani tarifleri çekiyorum falan ama günlük hayatımda sürekli özenerek tarifler yapmıyorum yani. iki üç yemek kaşığı yoğurdumu, süzme yoğurdumu kabıma koydum. Bir şey olmaz değil mi anne? Bir şey olmaz. <laughs> Tembellerin en sevmediği şey böyle her tarafın batmasıdır. Hem tembel hem de sakarsanız hayat çok zor. Şimdi yoğurdun içine bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi ekliyorum. Ama bence bu biraz az geldi. Biraz daha ekleyeyim. Yarım yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Ve birazcık tatlandırmak için de bal. Buna tembel dondurması diyebiliriz. Karıştır, karıştır, karıştır. Bu burada bitmedi. Şimdi bunun üzerine çikolata erittim. Onu dökeceğim. Ben video başlamadan çikolatayı eritmeye başlamıştım. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi bunu da tembel dondurmamın üzerine döküyorum. Şöyle dağıtalım. Ay biraz kalın bir katman oldu benimki ama olsun. Bol çikolata iyidir. Şimdi en zor aşamaya geldik. Bunu dolaba atıp bekleme aşaması. Atıp geliyorum. Yani tembel atıştırmalığı diyoruz ama yarım saat buzlukta bekletmemiz gerekiyor. Yani normalde ben olsam, eğer bir atıştırmalık yapacaksam ve tembelsem bunu hemen yapıp yemek isterim. Bekleyemem. Beklemeye sabrım yoktur. Dondurmamız donarken biz ikinci tarife geçelim. İkinci tarifimiz kurabiye hamurunu pişmeden yemeyi sevenlere gelsin. Şimdi oda sıcaklığında bıraktığım tereyağını şöyle alıyorum. Yani ben e, kek hamurunu da kurabiye hamurunu da pişmeden yemeyi severim. Böyle kaşıklamayı severim ama tabii o zaman karnınızı ağrıtabilir. Şimdi e, bu şekilde yenilebilir bir halini yapacağız. İçine esmer şeker ekliyorum. Esmer şeker çok güzel bir aroma veriyor. Ama esmer şeker yoksa pekmez ekleyebilirsiniz. Normal şekerin miktarını arttırıp. Biraz da süt ekliyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Bu arada siz de gece mesela canınız bir şeyler çektiğinizde yaptığınız bir tarif varsa, pratik tarifler varsa yorumlara yazın. Sonra bir videoda belki sizin tariflerinizden yaparız. Güzel olur. Şekeri biraz kıtır kıtırlığı gitsin diye şöyle iyice karıştırıyorum. İçine un ekleyeceğiz. Ama unu bu şekilde ekleyemeyiz. Çünkü böyle içinde bakteriler oluyormuş. Bunu birazcık tavada kavuracağız ya da fırına da atabilirsiniz. Ben daha önce bu tarifi yapmıştım ve bilmiyordum. Ee, unu kavurmadan yapmıştım. O zaman da herkes yorumlara yazmıştı zaten, sağ olsunlar. Artık öğrendim. Daha doğru bir şekilde yapıyorum. Çünkü unu bu şekilde böyle çiğ çiğ yemek olmaz. Ben yedim, bir şey olmadı. Yine de siz yemeyin. Unu birkaç dakika kavurmak yeterli. Şimdi bunun karışımının içine ekliyorum.
Işığımız sönmüş ya. Hiç demiyorsunuz. Neyse kaldırdık, şarja koyduk. Şarj olurlarsa koyacağız arkaya tekrar. Şimdi unu ekledik. Işığımız sönebilir, moral bozmak yok. İçine vanilya ekliyorum. Yarım paket ekleyeyim ya da bir paket ekleyeyim ya. Bir parça da tuz ekliyorum. Bu da şekerin tadının daha ortaya çıkması için. Tatlılara hep böyle bir tutam tuz konur. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir kıvam olacak. Böyle olunca hiç yenecek bir şeymiş gibi gelmiyor insana ama cookie dough, yani cookie hamuru yabancılarda çok popüler. Bayağı bunu şu an yuvarlayıp pişirsem kurabiye. İçinde bir tek yumurta yok. İçine biraz da damla çikolata ekliyoruz. Annem şu an yanımda olsa derdi ki "İyi bu ne, bunu mu yiyeceğiz" falan diyebilirdi. Bunu pişirelim derdi. Ve muhtemelen videodan sonra kalan <laughs> kısmını pişirirdi. Videodaki gibi oldu bence. Bunu bir sunum tabağına alayım. Şimdi şöyle bir kaseye alalım. Bir kase çiğ kurabiye hamuru. Hmm. Aslında gayet güzel. Fikir olarak da çok güzel. Ama bence tek sıkıntısı şekerin böyle çıtır çıtır ağza geliyor olması. Ama buna on üzerinden sekiz veririm. Bayağı lezzetli. Şimdi bunu gerçek bir tembele tattıralım, bakalım ne diyecek.
Bakalım ne kadar güzelmiş. Çıtırtısı hiç rahatsız etmedi beni bu arada. Lezzetliymiş bu arada, güzel. dokuz veririm ben ya. Çok lezzetli bence. Bayağı gider bir şey yani. Damla çikolata çok yakışmış. Ben beğendim bu arada bunu. Alıp gidiyorum.
Sıradaki tarifimiz sadece beş dakikada yapılan pişmeyen brownie hamuru. Yani cookie hamurunu yaptık, bir de brownie hamurunu yapalım. Yine ben unu aynı şekilde kavurdum. Ekliyorum kabıma. İçine kakao, toz şeker. Bu sefer tariftekinden biraz daha az ekleyeceğim. Süt ve erittiğim tereyağını ekliyorum. Karıştır karıştır. Böyle yenilebiliyormuş. Bence biraz daha süt eklemem gerekiyor buna. Şöyle botumdan süt ekleyeyim. Çok az daha süt eklersem olacak gibi. Bence bu tamam gibi ya. Şimdi bunu yuvarlayacağız. Şimdi yanıma bir tabağa da pudra şekeri koydum. Dışını pudra şekerine bulayacağız. Yuvarlıyorum ve pudra şekerine buluyorum. Bu kadar. Tada! Pişmeyen brownie'lerimiz hazır. Cem diyor ki gerçek bir tembel asla bununla uğraşmaz, bunları böyle tek tek bulamaz diyor. Gerçek bir tembel açar eline telefonu, internetten sipariş verir, gelir yemeği bence. Böyledir. Aynı videodaki gibi görünüyor benim de brownie'lerim. Bakalım kıvamı nasıl? Tadıyorum. Hmm.
Yapıştı ağzına değil mi? <laughs>
Şöyle bir sorun var. Tadı güzel ama ağzımın her yerine yapıştı ve yemesi zordu. Bir çayla falan güzel gidebilir yine de. Yine aynı o şekerin çıtır çıtırlığı sorunu var. Yine de her şeye rağmen güzel ama ben cookie hamurunu tercih ederim. Buna da on üzerinden yedi diyeyim ya hadi. altı buçuk diyeyim buna.
Bunun çıtırtısı beni biraz rahatsız etti. Cookie de böyle olmamış. Fena değil arkadaşlar ama bu emeği vermeye değer mi? Bence değmez. Ben on üzerinden dört puan veriyorum buna. Bunu çok beğenmedim.
Yeni tarifimize geçmeden önce dondurucuya attığımız bu yoğurdumuza bakalım. Bakalım kırabilecek miyim? Çikolatasını çok kalın yaptığım gibi düşünüyorum ama. Düşündüğüm gibi. Bu tariflerde çikolata kalınlığını bir türlü tutturamıyorum ben. Aa! Tamam. Hmm. Güzel bir kıvam. Bayağı iyi. Fıstık ezmesinin o tuzlu tadını seviyorsanız çok seversiniz. on üzerinden kesinlikle on bence. Hmm, çok güzel.
Frozen yoğurt gibi ama daha lezzetli bir şey. Bayağı güzel, lezzetli. Bir tık daha bal arttırılabilirmiş bence, çok az. Bayağı lezzetli arkadaşlar. Rahat on alır ya. Hem çok basit. Bir de ben niye dışarıdan dondurma alıyormuşum ki? Bu çok basitmiş yapması ya.
Kaşık yamulmuş. <laughs> Mis gibi sağlıklı dondurma. Çok fazla tatlı yedik. Şimdi biraz da tuzlu atıştırmalıklar yapalım. Üzgün kız pizzası yapıyoruz. Bu tarifi veren kız diyor ki eğer pizza sevmiyorsan arkadaş olamayız. Ve gerçekten çok üzgün bir şekilde anlatıyor bu tarifi. O yüzden üzgün kız pizzası, üzgün kız atıştırmalığı demiş buna. Ve diyor ki bu görebileceğiniz en kolay pizza tarifi diyor. Gerçekten de öyle. Bayağı üşengeç pizzası. Lavaşla pizza ben de yapıyorum zaten arada bir. Tabii ki tembel olduğumuz için hazır pizza sosu kullanacağız. Pizza sosumuzu sürüyoruz. Şimdi üzerine birazcık kaşar ekliyoruz. Ben pizzayı bol kaşarlı severim. O yüzden bolca ekleyeceğim. Bu kadar tarifimiz. Kaşarlar eriyince tamam. Kapak bile kapatmaya gerek kalmadı. Kaşarlarımız eridi hemencecik. Şöyle aktarıyorum. Hops. Tamam. Bol kaşarlı güzel bir pizza oldu <laughs> bence. Bak bak. Birçok mekanda yediğiniz pizzadan güzel bu arada. Mekanlarda gidiyorsunuz, donmuş pizzaya üç yüz lira veriyorsunuz. Altı da böyle çıtır çıtır oldu.
Altını göstersene, çok güzel gözüküyor gerçekten.
Hmm. on üzerinden on.
Şöyle bir şey yapsam olur mu? Hmm. Sosunu bir tık fazla koymuşsun bu arada. Biraz daha az konulabilirmiş ama on numara. Kesinlikle on.
Afiyet.
Perfecto.
İki farklı pizza tarifi daha deneyeceğiz. İlki tost ekmeğiyle. Evde lavaşınız yok mesela. Ama pizza yapmak istiyorsunuz ve tembelsiniz. Tembel. Tost ekmeğinin kenarlarını alıyoruz. Sert kısımlarını. Merdane ile açıyorum. İyice eziyorum. İçine yine pizza sosu. Çok oldu. Bu sefer içine sucuk da koyuyoruz. İki parça sucuk koydum. Biraz da kaşar. Ve bunu sarıyorum.
Böyle. Şunları da yapayım. Cem'in yoğun arzusu üzerine sarımsak tozu ekliyorum içine. Şimdi bunları airfryer'da pişireceğiz. Şöyle atıyorum. Şimdi biraz üzerine de sos koyuyordu. Kurumasın diye koyuyor herhalde bunu. Üzerine tekrar kaşar koyuyor. Olur yani, bence bu güzel. Niye olmasın ki? Airfryer'da üç dört dakika pişirip geliyorum. Evet, airfryer'da üç dakika tuttum geldim. Zaten üzerindeki kaşarlar eridi. Şöyle. Tabii sos sürülmeyen yerler biraz kurudu. Çıtır çıtır oldu. Bakalım içindekilere ne olmuş? Aa, içindeki kaşar erimemiş. Biraz daha uzun tutsam bu sefer de dışındaki kaşarlar yanar diye korktum. Tadına bakalım yine de. Sucuk yani çiğ. Videoda beş dakika tutuyormuş. Ben üç dakika tuttum. Şimdi bunları iki dakika daha airfryer'a atıp geliyorum. üç dakika daha atıp geldim. Tekrar bir şunu böleyim. Hı. Evet, tabii ki daha iyi oldu. Sadece dışındaki ekmek çok kuruyor. Öyle bir sıkıntısı var.
Normalde kurumuyor işte. Biz sucukları pişirip koymuş olsaydık böyle bir sorun yaşamayacaktık.
Böyle daha lezzetli oldu az öncekine göre. Az pişirmişim az önce. Eğer e, ekmeğin de dışının her tarafına sos güzelce sürerseniz o da kurumaz. Çıtır çıtır olmaz. Ama bu çıtırtı da beni rahatsız etmedi. Ben bir önceki tarifi tercih ederim. Ya da bunu sarmasaydık da direkt tost ekmeğinin üstüne dizseydik her şeyi daha güzel olurdu.
Bu pizzadan çok tost tadı veriyor açıkçası. sekiz buçuk. İlki çok daha güzeldi.
on üzerinden sekiz veririm. Bir pizza tarifimiz daha var. Bu sefer hamur yapacağız. Ama nasıl bir hamur? Bardakta yapacağız hamuru. Elimizle açmayacağız. Elimizi sürmüyoruz tabii ki. Tembeliz yani sonuçta. Unu bardağa alıyoruz. dört yemek kaşığı un. Şöyle çay kaşığının ucuyla karbonat. Yine çay kaşığının ucuyla da kabartma tozu ekliyorum. Azıcık tuz tabii ki hamurumuza. Bunları şöyle karıştırıyorum. üç yemek kaşığı süt ve birazcık da sıvı yağ. Şimdi bunu karıştır, karıştır, karıştır. Hamur haline gelene kadar karıştırıyorum. Süt eksik gelirse yine ekleyeceğim. Evet, sanırım birazcık daha süte ihtiyacımız var. Hamuru da böyle oluşturmak zor bence. Ama gerçekten tam tembel işi gibi de görünüyor yani. Şimdi hamurumu bu şekilde koydum. Hamurun üzerine bolca diyor sos koy diyor. İlginç bir tarif. Bu tarifi daha önce görmüştüm ama bir türlü denemeye fırsatım olmamıştı. Üzerine kaşar dolduruyorum. Allah, üzeri hariç her yere doldurdum. Şimdi onun böyle minik minik yuvarlak sucukları vardı. Öyle bir şey satılıyor mu onlarda, yoksa böyle minik minik kesiyorlar mı bilmiyorum ama uğraşamayacağım. Şöyle sucuklarımı dörde böldüm. Şimdi bunu mikrodalgada yapıyor. Ben de mikrodalgada yok, airfryer'da yapacağım. bir iki dakika diyor. Bakacağız süresine. Ben bunu pişirirken siz de videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Evet, bardak pizzamızı pişirdim geldim. Ben beş dakika tuttum, dedim garanti olsun. Pişsin iyice. Bilmiyorum, çok merak ediyorum altındaki hamur ne durumda. Şimdi onu kaşıklayınca göreceğiz. Yani ben altındaki hamurun piştiğine pek inanmıyorum ama pişmiş gibi de görünüyor. Hmm, çiğ bir hamur yok gibi ama bir kaşık daha alacağım. Alttan almaya çalışıyorum iyice hamurdan gelsin diye. Pişmiş sanki kız. Bence gayet iyi. Beklediğimden iyi yani. Tabii hamurun en dip kısmında böyle bir e, çiğlik var. Ama zaten içinde böyle yumurta vesaire bir şey olmadığı için rahatsız eden bir şey yok. Hamur, onun hamuru bir tık daha cıvıkmış. Belki ondandır ama yenir yani. Gayet güzel bence, gidiyor. sekiz galiba ya yine.
Bu tarifi gerçekten merak ettim. Nasıl bir şey? Bana böyle çok şey geldi böyle. Bardakta sanki o olmadı falan gibi geldi ama hamur bayağı pişmiş gibi gözüküyor ya. Hamurun bu tadını beğenmedim ya. Alttan bu gelen hamur tadını çok beğenmedim. Un tadı geliyor mesela ufaktan ağzıma. Yok abi, bu benlik değil. Ben buna beş puan veriyorum.
Sıradaki tarifimiz pratik ramen. Şöyle bir tane hazır noodle'ımız var. Suyu koyuyorum. Noodle'ımı soslarını eklemeden direkt kaynar suya atıyorum. Bunu şöyle kenara alıyorum. Bu burada pişsin. O sırada biz sosunu hazırlayacağız. Zaten normalde noodle'ları böyle hazırlayın diyorlar. Sosları direkt kaynar suya eklemeyin diyorlar ama ben suyunu eklemeyi seviyorum. Yağını, noodle'ın bütün soslarını alıyorum. Evet, ışıklarımızı bu sefer de biz açmayı unutmuşuz. Geldik asıl ilginç kısma. İçine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Birazcık da mayonez ekliyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Ben daha önce hiç böyle yapmamıştım noodle'ı. Merak ediyorum ben de nasıl olacak. Şimdi yumurta çiğ diyeceksiniz. Ama ona zaten şöyle bir şey yapacağız. Sabredin, hemen çiğ demeyin yani. Şimdi noodle'ın kaynayan suyundan alıyorum şöyle bir kepçe. Yumurtayı pişirir mi acaba? Omlet yemeyelim burada. Şöyle içine ekliyorum ve karıştırıyorum. Yani bu da yumurtayı pişiriyor gibi bir şey aslında. Biraz daha ekliyorum suyundan. Böyle bir sosumuz oldu. Şimdi noodle'ımız da pişmiştir artık. Pişen noodle'ı da alıyorum ve sosun içine çuppadana katıyorum. Ramenin üzerinde ne olur? Tabii ki yumurta. Şöyle üzerine de bir tane haşlanmış yumurta ekliyorum. Birazcık da susam döküyorum. Yeşil soğan ekleyecektim ama kalmamış. Ben Japonya'da ramen yemeye gitmiştim. Yanımızda bir adam vardı. Öyle bir yedi ki şimdi size onun gibi yemeye çalışacağım. Sinir olabilirsiniz, şimdiden söylüyorum. Bence bayağı lezzetli oldu. Çok güzel. Ben bu halini çok beğendim. Lezzeti tamamen farklı. <laughs> Cem geliyor, meraktan çatlayacak. Yani kesinlikle on üzerinden on yaparım ben bunu. Yani bir dahaki noodle yediğimde böyle yapacağım muhtemelen.
Direkt gömüyorum.
Hmm, hafif tatlı da. Hmm, acı da geliyor. Bayağı lezzetli. Abi harika. dokuz.
Evet, sıradaki tarifimiz benim çok sevdiğim bir şey. Sushi tarzı bir tarif ama ismi nedir bilmiyorum tam olarak. Şimdi elimde bir tane pirinç yufkası var. Bunu önce ıslatıyorum. Onun üzerine yosun koyacağım ama bu atıştırmalık olan yosunlardan. Yani böyle baharatlı yağlı bir yosun. Videoda da ondan kullanıyordu. Ben de evde vardı zaten. Seviyorum bu tarz şeyleri biliyorsunuz. Bu atıştırmalık olarak da çok lezzetli zaten. Şöyle bir tane koyuyor ortasına. Üzerine lapa bir pilav yaptım ama bu sefer öyle bir lapa yapmışım ki anlatamam size. Neyse, önemli değil. Evde kalan pilavlarınızdan mesela böyle bir şeye çevirebilirsiniz. Bu sefer abartmışım lapalığını. Salatalıklarımı da diziyorum. Üzerine bir parça somon koyacağım. Üzerine biraz acı sos döküyorum. Birazcık da mayonez. Şöyle mayonez de döktüm. Bunu saracağım. Şöyle iki yandan kapatıyorum pirinç yufkasını. Ops. Şöyle sarma sarar gibi sarıyorum. Dışını da susama buluyorum. Zaten dışı böyle yapış yapış bir şey olduğu için kolayca bulanıyor. Bunu da tavada kızartacağım. Şöyle tavaya birazcık yağ döküyorum. Bunları da böyle koyuyorum. Şimdi bunun böyle dışı hem biraz daha çıtır olacak, susamlar kavrulacak, hem de sıcak sıcak lezzetli olacak diye düşünüyorum. Çıtır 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 çıtır. Bunları da buradan alıyorum. Sonra da tadıma geçiyoruz. Soya sosumu da aldım geldim. Tadalım bakalım.
Savaş görüyorsun. <laughs> Saçına kadar susam geldi.
Hmm, soya sos dökeyim şöyle. Ben bunu niye yiyemiyorum ya?
Dağılmıyor. Sen niye dağılıyor biliyor musun? Öyle bir ısırdın ki çok kötü bir yerinden pirinç yufkası koptu. Şimdi düzene girecek oradan sonra. Aynen.
Susamı içine koysak daha iyiydi bence. Her yerimiz susam oldu. Şuna bak. Onun dışında gayet lezzetli. Zaten dediğim gibi ben böyle şeyleri seviyorum. Şu susamlardan dolayı puan kırıyorum bundan. on üzerinden dokuz. Ama tabii daha iyi sushi tarzı şeyler yemedim mi? Yedim. Yine de pratiklik açısından falan güzel bence ama tabii kimin evinde bu malzemeler olacak da hemen dediğim gibi gece kalkıp ya da işte canı istediğinde kalkıp bunu yapacak. Bu sefer de bu ışığımız sönmüş.
Gayet güzel bu arada. Harbi sushi vibe veriyor. <clears throat> Yani evet, andırıyor tadını. Ama bir dışarıdaki sushi mi? Bence değil. Fena değil ama wow bir lezzet de bence yok. Bence on üzerinden maksimum yedi buçuk sekiz derim.
Videomuzun ve tariflerimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini zaten siz biliyorsunuzdur. Işıklar için kusura bakmayın. Böyle kapandı, açıldı falan filan bir aksilik oldu. Daha güzel görünsün istemiştim video ama tam bir ayarlayamadık. Bir sonraki videoda merak etmeyin, onu da ayarlayacağım. Yorumlara siz de pratik, sevdiğiniz tarifleri yazarsanız bir sonraki videolarda arasından on tane falan seçip onları da denerim. Hem güzel olur, ben de siz neler yiyorsunuz, neler yapıyorsunuz öğrenmiş olurum. Ben de yeni şeyler öğreniyorum, seviyorum zaten. Biliyorsunuz, sizi de çok seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.